Sevgili izleyiciler merhaba. Bir Lidia ile Farkındalık Sohbetlerinde daha birlikteyiz. Şifadayız, keyifteyiz ama en önemlisi bir halindeyiz, birlikteyiz. Bir önceki programda şifadan bahsetmiştik. Bütüncüllükten ayrıldığımızda kalbimizle aradığımız şifadan bahsetmiştik. Çok derin bir konu elbette. Zaten biz de biraz genel değinmiştik. Bu bölümde ve e, ara ara şifa ile ilgili dostlar ağırlayacağız burada. Evet, bunun müjdesini size birkaç program önce vermiştim. E, o gün bugün diyelim. Burada bugün çok sevdiğim bir e, yol arkadaşımı aynı zamanda ağırlıyor olacağım. Şifadaki yollara bakacağız aslında ve Reiki de bunlardan biri. Ee, sevgili Senem'i ağırlamak istedim. Senem Özkan'ı. Hoş geldin Senemciğim.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim öncelikle bana da yer verdiğin için programında.
Ee, benim için bir keyif. Dostların da izleyen sevgili izleyicilerimizin de aynı şekilde e, düşüneceğini biliyorum. Şifa bildiğimiz üzere çok geniş bir e, konu ve Reiki bunun içinde çok önemli bir yere sahip.
Hı hı. Hı hı.
Ben seni çok iyi tanıyorum ama sevgili izleyicilerimizin de tanıması için biraz kendinden bahseder misin?
Tabii ki. Ee, Bilkent İletişim Tasarım mezunuyum.
Hı hı.
Ee, aynı zamanda e, sanat yönetmenliği yaptım uzun süre belirli ajanslarda.
Hı hı.
Ama ruhsal yolculuk olarak konuşalım dersen e, on altı yıldır e, Reiki e, hocalığı ve masterlığını yapıyorum. Ee, onun dışında bu yolda çok çeşitli enerji şifa teknikleriyle de çalışıyorum.
Şüphesiz.
Farklı dallarla da ilgilenme fırsatım oldu. Ee, Sevgili Hülya Nida ile birlikte, kendisi astropsikolog, onunla ruhsal dönüş...
Evet, onu da konuk edeceğiz.
Hı hı. Evet, o da konuk olacak.
Evet.
Ee, ruhsal dönüşüm atölyesini kurduk Kadıköy'de.
Hı.
Yine, e, danışman ve şifacı arkadaşlarımızı da orada, e, eğitimler vermek üzere konuk ediyoruz. Aynı senin gibi.
Hı hı.
E, bir yandan da Erhan Çatı ile yine kendisi
Sevgili Erhan'cığım, selam olsun ona da buradan.
e, kuantum şifa, e, uzmanı, e, nefesle şifa terapisti.
Hı hı. Hı hı.
Kendisiyle birlikte de bu yolculuğumuzda bizden bire dönüşüm ve şifa okulunu kurduk.
Evet, çok güzel bir okulunuz var. İsmi de çok kıymetli.
Evet.
Bizden Bire e, Dönüşüm ve Şifa Okulu.
E, Dönüşüm ve Şifa Okulu. Evet, ikimiz de karşılaştığımızda bu yolda biriktirdiğimiz, e, e, ruhsal kaynaklarımızı aslında, e, bu yola yeni başlayanlarla paylaşmak istedik.
Hı hı.
Çünkü şu an, e, yeni başlayanlar için de, e, bu bilgilerin paylaşılması, e, faydalı oluyor.
İçin özel bir dönem, doğru.
Evet, özel bir dönemdeyiz o bakımdan.
Doğru.
E, orada da belirli bir program oluşturduk. Öğrencilerimizle birlikte işte şifa tekniklerinden bahsediyoruz yine. Nefesle şifa tekniklerinden.
Onu soracağım.
Hı hı.
Neler yapıyorsunuz okulda?
Hı hı.
Nasıl bir içeriği var çalışmaların?
Evet, Reiki'yi yine öğretiyoruz. Ee, farklı şifa teknikleri, destekleyici şifa teknikleri nedir?
Hı hı.
Bedenimizin kendini şifalandırma yeteneğini nasıl en iyi şekilde ortaya çıkarabiliriz?
Hı hı.
Onun dışında yaşam amacımızı, e, anlayabilmemiz için numerolojiden ve astrolojiden faydalanıyoruz.
Hmm, çok güzel.
Numeroloji ve astroloji öğretiyoruz.
Çok güzel.
Bunun yanında sarkaç eğitimleri gibi destekleyici. Aslında bu yola, e, çıktığımız zaman bize, e, atlama taşları olan ve önemli basamaklar olan bütün konulardan bahsediyoruz. Onları öğrencilerimize de elimizden geldiği şekilde aktarıyoruz. Böyle keyifli bir yolculuk.
Çok güzel. Kendi yolculuğunuzla onları da aynı şekilde yol arkadaşlığı, rehberlik ederek ilerliyorsunuz.
Hı hı. Aynen.
Ee, peki o zaman e, Usui Reiki'den bahsedelim.
Hı hı. E, Reiki, e, Japonya kökenli Mikao Usui'nin yirmi bir günlük meditasyonu sonucunda, e, kendine gelen sistemi, e, öğrencilerine aktarmasıyla başlıyor. Aslında çok, e, Reiki daha öncesinden de kullanılan kadim bir şifa tekniği. Aslında ellerimizden akan yaşam enerjisi, ki enerjisi de anlamına geliyor.
Evet. Evet.
Reiki de evrensel yaşam enerjisi anlamına geliyor.
Evet, evet, evet.
E, biliyorsun biz, e, insanlar olarak çok karmaşık varlıklarız aslında.
Fazla karmaşık.
Birçok frekansın etkisindeyiz. Şimdi bizim beyin dalgalarımız ayrı frekanslar yayıp, e, yaşamımızı etkiliyor. Kalp dalgalı, kalbimizden çıkan manyetik alan onun beş bin daha kat fazlası bir alanı etkiliyor.
Tabii.
E, o yüzden düşüncelerimiz, duygularımız bizim hayatımızı çok şekillendiriyor. Aynı şekilde bedenimizin farklı bir, e, bilinci ve titreşime sahip. Her organımızın işte bu ki enerjisi dediğimiz, e, farklı titreşim enerjileri var. Bütün bu yapı doğru ve uyumlu çalıştığı zaman biz sağlıklı olmuş oluyoruz. Yani hem ruhen hem fiziken hem duygusal anlamda, e, sağlıklı olduğu zaman bu bizim fizik bedenimize yansıyor ve biz bütün olarak hayatın içinde sağlıklı olarak hareket etme, etmiş oluyoruz.
Hı hı. Kesinlikle.
E, ne zaman ki işte öfkeler, üzüntüler, işte stres kaynaklı özellikle endişe, gelecek endişesi burada çok önemli rol oynuyor.
Hı hı.
Ee, bu tarz negatif, e, frekanslar bizim bedenimizde yoğun olarak yer almaya başladığı zaman bizim Hı.
E biz onları yaşatıyoruz ve çoğaltıyoruz bir yandan da.
Aynen. Ee, bizim bu ki enerjimizin vücutta akışı kesildiği için hastalık dediğimiz, e, ha-, semptomlar meydana geliyor bedenimizde.
Hı hı.
E, Reiki de bunu, e, düzene sokmak üzerine aslında, e, ruh tarafından verilmiş. E, ruh diyoruz ama aslında yüksek bilim var bunun içinde. Yani çok yüksek, e, titreşimlerden bahsediyoruz. Çok yüksek frekanslardan bahsediyoruz.
Hı hı.
O yüksek frekansla vücuttaki ki enerjiyi düzeltmek üzerine kurulu bir sistem aslında Reiki.
Hı hı.
E, buna, e, uyumlamayla, yani el verme dediğimiz, bedenimizdeki el çakralarımızdan ya da yedi tane enerji merkezi var çakra dediğimiz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu enerji merkezlerinden hoca olan kişi, e, bu enerjiye uyumlanmış olduğu için, e, ka-, başka bir insanı da uyumlayabiliyor. Çünkü belirli semboller, hı.
Hı, yok.
Hı hı.
E,
Belirli semboller yerleştiriliyor bizim çakramıza.
hı hı.
Aynı radyo alıcısı gibi düşünürsek, hani nasıl bir radyo frekans <clears throat> radyo frekansını ayarladığımız zaman o frekans çekiyoruz.
Hı hı.
Aynı şekilde o semboller de bizim Reiki frekansını vücudumuza alıp aktarabilmemizi sağlıyor.
Evet.
Ee, bu şekilde de birileri, başka birini bu enerjiye uyumlayıp o kişinin de kendi kendini şifalandırmasına araç olabiliyoruz.
Evet. Peki, e, herkes Reiki Master olabilir mi?
İsteyen herkes Reiki Master olabilir. Ee, ama şöyle söyleyeyim, gerçekten de bu yolculuğa çıkan çok az kişi bunu eğitimini vermek ve hoca olma aşamasına gel-, ge-, geliyor ya da o sabrı gösteriyor.
Hı hı.
Ee, çünkü ş-, hem sabır yolculuğu hem de bu işi öğretmek başkalarına, hani o, onu gerçekten yaşam amacı olarak seçmek gerekiyor.
Bu bir sabır yolculuğu mu? Seçmekte.
Ama Reiki temelde, hani bunu illa öğretmen olmak şart değil.
Tabii ki.
Temelde evet, kişinin kendini şifalandırması ve çevresinde şifalandırması.
Tabii ki.
Bu enerji dediğimiz, frekans dediğimiz zaman ve mekan, e, tanınmadığı için, kuantum anal-, alanda da var olduğu için a-, aynı şekilde çok uzak yere de bizi gönderebiliyoruz.
Hı hı.
Kendi niyetimizle ve, e, frekans programlayarak.
Evet, onu soracağım.
Hı hı.
Ee, Uzağa şifa göndermeyle ilgili, e, bununla ilgili nasıl bir çalışma yapıyorsunuz?
Hı hı. Hı hı. Reiki'de ikinci aşamada kişi uzağa şifa gönderebiliyor.
Hı hı.
Ee, yine o şifanın sembolleri oluyor. O semboller aracılığıyla biz uzağa şifa gönderiyoruz.
Hı hı.
Ee, kişi dediğim gibi, e, atıyorum ben İstanbul'dayım. İzmir'deki bir akrabam hastalandığı zaman onun rahat bir şekilde uzanmasını söyleyerek ben, e, şifayı aynı buradaymış gibi gerçekleştirebiliyorum.
Hı hı.
O da oradan o enerjiyi hissedebiliyor çok rahatlıkla. Eğer biraz açıksa, hani zihni çok araya girmiyorsa.
Kaynaktan akan şifaya iletici oluyoruz aslında tabii ki.
Aynen, zaten şöyle biz tamamen kanal oluyoruz.
Hı hı.
Yani şifa Yaradan'dan ve o yüksek frekanstan geliyor her zaman.
Aynen öyle.
Şöyle sorular geliyor, şifa Allah'tan değil mi? Ee, biz nasıl bir yerimiz yaralandığında ya da kolumuz kırıldığında hani doktora gidiyoruz, oturup evde beklemiyoruz şifanın gelmesini.
Tabii ki.
Bu iyileşme aslında bir yolculuk. Ee, kişinin çağırdığı bir yolculuk.
Kişinin çağırdığı bir yolculuk.
O yüzden de Reiki hastalıkların aslında ruhsal sebeplerinin de açığa çıkması ve onların da şifalanması üzerine oldukça durur ve bu konuda da çalışmamızı sağlar.
Ee, peki herkes bunu uygulayabilir mi? Yani hastalık, e, başlangıcında olan veya hastalığın belli bir aşamasında olan veya hiç hasta olmayan ama tamamen gün içinde denge sıkıntısı yaşayan, e, duygu dalgalanmaları yaşayan kişiler bunu kolay uygulayabilirler mi?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Kesinlikle çok kolay uygulayabilirler. Reiki'yi almak ve uygulamak için herhangi bir özel, e, öz-, bir özelliğe sahip olmak gerekmiyor aslında.
Hı hı.
Bunu içinden hisseden, Reiki'yi aynen yol çağırıyor.
Yol çağırıyor aslında biraz orada.
Reiki'yi kendine yakın hisseden ve bu enerjiyle çalışmak, çalışıp şifa bulmak ve şifa çevresinde şifalandırmak isteyen herkes bu yolculuğa çıkabilir. Ee, zaten, e, benim de öyle en temel, e, hep Reiki ile birlikte ilerledim ve yolculuğum da Reiki ile başladı.
Hı hı.
O yüzden de, e, hem çok yumuşak bir enerji, e, kolay uygulanabilir bir enerji. Kişi bu enerjiye inisiye olduğu ilk aşamadan itibaren hem kendine hem çevresine şifa vermeye başlayabiliyor aslında ilk aşamada. Ve her aşama onun aurasına ve çakralarına biraz daha fazla Reiki enerjisini alacak şekilde genişletilmesiyle devam ediyor. Her aşamada biraz daha...
Hı hı. Onu soracaktım. Bu aşamaların arasında belli süreçler oluyor.
Hı hı.
Hani onlarla ilgili ne öneriyorsun?
Hı hı. Evet, ilk aşamada dediğim gibi hem kendine hem şifa vermeye başlayabiliyor ama birinci aşamada biz kişinin daha çok kendini arındırıp kendini şifalandırmasını, kendini dengelemesini. Çünkü zaten, e, şifa gerçek, yani dengelendikten sonra şifa vücudun kendi kendini iyileştirme yeteneği sayesinde gerçekleşmeye başlıyor.
Hı hı.
Bu aşamada birinci aşamayı yirmi bir günlük bir süreci var. yirmi bir gün özel bir sayı.
Hı hı. Hı hı.
Bu E, inisiye olduktan sonra hem bedeninin hem ruhunun, zihninin bu enerjiye uyumlanması açısından yirmi bir günlük yoğun bir arınma dönemi geçiriyor kişi.
Doğru. Hı hı.
Ondan sonra da en az üç ay, e, bu enerjiyi uygulaması bekleniyor. Hem kendine, hı hı, e, hem kendine hem, e, sevdiklerine.
Öyle bir ara var. Hı hı. Biraz oturması, yerleşmesi, biraz içselleştirmesi, çalışması.
İşte, aynen bu enerjiyle çalışması, elinden aktığını hissetmesi, bittiği yeri, aktığı yeri ya da vücudunda gezdirdiği zaman işte o ısı farklarını algılaması, e, biraz bu enerjiye alışması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
üç ve altı aydan sonra kişi isterse ikinci seviyeye uyumlanabiliyor.
Hı hı.
İkinci seviyede kendisine bu enerjinin sembollerini, bu kadim sembolleri veriyoruz. Dediğim gibi semboller anten görevi görüyor.
Hı hı.
Ve bu sembollerle kişi is-, isterse geçmişe, yani geçmiş yaşamlarına, geçmiş zamanlarına, çocukluk dönemine, e, bilinçaltına, e, ya da gelecekte bir olaya şifalandırmak istiyorsa ya da enerji göndermek istiyorsa, olumlu enerji göndermek istiyorsa, bu tamamen olumlu olarak çalışıyor bu arada.
Hı hı.
Reiki yüksek frekans olduğu için, e, dediğimiz gibi uzağa gönderebiliyor ve bu enerjinin gücünü arttırma gibi sembollerle ikinci aşamada çalışmaya başlıyor ve daha yoğun bir şekilde sembollerin gücüyle aynen tam olarak bir şifacı o-, olarak çalışmaya başlıyor.
Hı hı. Sembollerin gücü değişmez. <chuckles>
Üçüncü ve dördüncü aşama ya da üçü biz ikiye ayırıyoruz. Master'lık ve master teacher'lık, yani bunu öğretmek isteyenler de.
Hı hı.
O aşamaya gelenler de zaten bu işi artık yaşam amacı olarak belir-, benimsemiş ve çevresine de öğretmek üzere yola çıkmış kişiler oluyor zaten.
Oluyor. Harika. Peki, e, hastalıklardan biraz bahsedelim.
Hı hı.
Yani hastalıklar neden oluşuyor? Biz bir önceki programda biraz buna, e, değindik ama, e, gene de nasıl değerlendiririz?
Hı hı. Hı hı. Ee, evet, kısaca b-, başında da biraz bahsettiğimiz gibi a-, bu şehir ortamında, e, doğadaki enerjisi aslında çok daha yoğun bir şekilde bulunuyor.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden, e, böyle, e, dağların eteklerinde bol oksijen, ormanın olduğu yerde yaşayan insanlar, aynen biz de oraya gidince bir nefes aldığımızı hissediyoruz.
Rahat hissediyoruz kendimizi doğada.
Çünkü bu nefesle de çok bağlantılı. Ee, biz bu nefesle ki, ki enerjisini şehirde çok alamadığımız için işte egzozlu, stresli, işte yapılaşmaydı, betonlaşmaydı şeklinde, e, bu enerjiyi biz Reiki ile takviye et, ediyoruz şehirde.
Hı hı.
Ee, e, dediğimiz gibi bu ki enerjisi duygusal durumumuzdan çok etkileniyor.
Hı hı.
Ruhsal endişelerimiz, bizim ruhsal, e, kayıplarımız, işte üzüntülerimiz, e, yaşadığımız karmaşalar, özellikle de iş stresi, gelecek endişesi, bunların hepsi aslında, e, negatif, e, manyetik alan üreten, Enerjinin akışını, e, kesen olaylar olarak, e, vuku buluyor ve ki enerjisinin akışı kesildiği zaman vücudumuzda ilgili organımız, yani hangi bedenimizin neresinde daha çok o akışı biz kestiysek, mesela aşırı öfke karaciğerde, e, çok yoğun bir ki enerjisi salgılanmasına neden oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O öfke sonra bizim başımıza, yani oradan enerji meridyenlerle bizim başımıza çıkıyor. O yüzden öfkelenen bir insan yani çok kıpkırmızı olur, böyle hani beyni patlayacakmış gibi görünür dışarıdan ve çok ciddi bunun ileri seviyesinde felç olmaya kadar gidebilir bu öfke yani.
Kıpkırmızı oluyor, doğru. Evet, evet. Hı hı.
Çünkü birden akışı dengesiz bir şekilde vücudumuzun farklı yönlerine yönlendirmiş oluruz biz o duygularla.
Hı hı. Hı hı.
Hem bu duyguları artık biz nasıl dengeleyeceğimizi öğreniyoruz, e, nasıl tolere edeceğimizi öğreniyoruz, e, bu yolculukta. E, hem de böyle bir olay yaşanırsa ya da büyük bir üzüntü olabilir. Çünkü hayat içerisinde olabiliyor. Daha sonrasında bedenimizi nasıl dengeleyeceğimizi bu sayede öğreniyoruz. Reiki, e, tüm bu ki akışını dengelemekte çok önemli bir rol oynuyor aslında.
Peki, e, Doğu tıbbında Reiki dışında e, frekansı düzenleyebilecek, e, regüle edecek başka teknikler var mı?
Tabii, e, Doğu tıbbı biliyorsun çok zengin zaten. Çok, e, kadim bilgiler içeriyor. E, Doğu tıbbında ses frekansıyla, e, bedendeki özel duruşlarla, aynı zamanda zihin gücüyle ve ruh gücünü kullanarak, e, bu ki enerjisini zaten dengelemeye yönelik bir sürü, e, yöntem var.
Hı hı.
Bunlardan bazılarını aslında biliyoruz. Yoga, tai chi, e, Qigong dediğimiz yöntemler de bu ki enerjisini düzenlemek, özellikle duruşlarla, e, olan yöntemlerden.
Evet. Hı hı.
E, ses frekansıyla dediğimiz zaman, e, Reiki bilmeyenler için, e, istersen e, bir birkaç şey söyleyebiliriz.
Evet.
Mesela kalbe çalışmak istersek, e, an sesi kullanabiliriz.
Çok seviniriz. Hı.
An, an şeklinde bunu mantra olarak söyleyerek.
Hı hı.
Çünkü an dediğinizde elinizi koyduğunuzda zaten kalp çakranızın titreştiğini, san dediğinizde de akciğerler ve boğaz, mesela san sesiyle e, bunu çalışabilirler ve bu sırada zihin gücüyle de ışık, çünkü biliyorsun e, Reiki enerjisi de bir ışık.
Hı hı.
Frekanslar hep ışıkla çalışırlar.
Kesinlikle.
E, bu sesleri çıkarırken o beyaz ışığı da imgeleyip o beyaz ışığın oradan geçip aktığını düşünebilirler. E, karnın alt bölgesindeki bütün e, hastalıklar için Geo sesini çıkarabilirler.
Hı hı.
Geo, Geo mantra olarak bunu Her gün düzenli olarak yaparlarsa çok ciddi.
Hı hı. Belli bir zaman dilimi önemli mi bunun için? Önerdiğin bir şey var mı?
Mesela günde beş kere beş dakikayla başlayıp bunu uzatabilirler ama zaten bir hafta sonra, şimdi bu Reiki ile tamamlansa daha da bu süre kısalır.
Hı hı. Hı hı.
Ama bilmeyenler için hani daha, e, bir hafta, iki hafta içinde bile çok ciddi, e, mesela Geo sesiyle kabız olan bir insanın bir iki hafta sonra bir daha asla kabızlık çekmeden kendini toparlayabildiğini görebiliriz.
Hı hı. Hmm, çok, çok değerli bir bilgi mesela şu anda evet paylaştığın.
Hı hı. E, o dediğimiz gibi evet, e, ya da ım, baş ağrısı, migren olabiliyor.
Çok kişi muzdarip bundan çünkü.
İ sesi ya da yo sesi, bunu kullanabilirler.
Hı hı.
Ama bununla birlikte ışığı da çağırmaları gerekiyor. Işıkla birlikte kuvvetlendirip o enerjiyi akıtmaları gerekiyor gerekli bölgeden.
Kuvvetlendirerek. Hı hı.
E, belli duruşlar var, onları, e, uzun olduğu için hani sor, o başka bir <laughs> programda.
Başka bir programda, başka bir sohbette. Bize sohbet bitmez o yüzden, e, mutlaka konuşuruz.
Aynen. E, bu, ama bunu bitirdikten sonra da, e, Tanrı'ya, kendilerine ve ruha teşekkür etmeleri gerekiyor. Bu mantraları how, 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 yani iyileş, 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 e, şeklinde bitirip sonra da üç kere teşekkür ederlerse güzel bir şifa gerçekleşecektir.
Hı hı. O zaman biz de teşekkür ederiz.
<laughs> Biz teşekkür ediyoruz.
<laughs> Çok keyifli oldu.
<laughs> Çok sağ ol.
Ee, çok şifalı bir sohbet oldu. Ee, tekrar görüşürüz. Ağırlamak isteriz.
Keyifle.
Daha detaylı, daha başka noktaları birlikte değinmek tekrar isteriz bu yolculukta.
Aynen. Hı hı.
O halde, e, şifanın her yerden aktığı ama zaten her yerin şifa olduğu, en büyük şifanın kaynak, öz, içimizde olduğu gerçeğini unutmadan aşk dolu günlerimiz olsun.